Şahmeran. Yüzyıllarca yıl önce adına Danyal denen bir hekim vardı. Danyal her otu, her çiçeği hastalarında dener, eriştiği sonucu bir deftere yazardı. Danyal bir gün birden hastalandı. Yaptığı onca ilaç, kardığı merhem para etmedi. Karısına, doğacak çocuğumuzun adını Camasp koy. Büyüdüğünde de ilaç defterimi ona ver, dedi. Camasp, nice üstad hocanın rahlesi önünde diz çöktüyse de tek harf öğrenemedi. O günden sonra delikanlı her gün kalkıp öteki odunculara katılmaya başladı. Yine bir gün Camasp'la oduncular erkenden yola düştüler. Kayaların dibinde bir mağara gördüler. Mağarada Camasp'ın değneği sert bir şeye takıldı. Bu taş kapağı el birliğiyle kaldırdıklarında da kuyunun dolu olduğunu fark ettiler. Camasp elini uzattı ve çekinerek yaladı parmağını. Arkadaşlarına, "Bu kuyudaki süzme nefis bir bal," dedi. Sonra ne yapacaklarına karar vermek için epey konuşup tartıştılar. Balın hepsi satılıp bitince parayı eşitçe bölüşeceklerdi. Ne var ki kuyudaki bal azaldıkça balı kuyudan çıkarmak zorlaştı. Camasp'ın beline ip bağlayıp kuyuya sarkıttılar. Bu arada yukarıdaki oduncular Camasp'ı kuyuda bırakmaya karar vermişlerdi. Camasp'ın ip bağladığı tulumlardan sonuncusunu yukarı çektikten sonra kuyunun kapağını kapayıverdiler. Camasp bir süre ağlayıp sızladıktan sonra kuyunun duvarlarını eliyle yoklamaya başladı. Işık sızan bir delik gördü ve sonra belindeki bıçağı çıkarıp deliği genişletmeye koyuldu. Sonunda gözleri kamaştı ve delikanlı kendini kuyunun dışında buldu. Benzerlerini masallarda dinlediği bir bahçenin kapısının önündeydi. Havuzun karşısına yemyeşil bir taht konmuştu. Camasp başını tahtın arkasına dayadı ve uyuyakaldı. Dumana benzer bir yaratık başının üstünde ışıl ışıl bir tepsi tutarak ona yaklaşıyordu. Camasp ürkerek tepsiye baktı. Tepsinin içinde bir yılan vardı. Yılanın başı olağanüstü güzel bir insan başıydı. İnsan başlı yılan Camasp'a "Rahat ol ey misafirim," dedi.
Sana ne benden ne de şu gördüğün canlılardan zarar gelmez. Adım Yemliha, lakabım Şahmeran'dır. Yılanların şahıyım, dedi. Şahmeran Camasp'a meyveler ikram etti. Her attığı yemişle korkusu, tasası azaldı, doydu, rahatladı. Camasp babasının kimliğinden başlayıp bütün ömrünün öyküsünü anlattı. Şahmeran dinlediklerinin son bölümüyle hüzünlenmişti. İçini çekti. Ben bir tarihte insan eline düştüm. İnsanoğlu elinde esir kaldım. Ben insanoğlunun nasıl hileci olduğunu bilirim. Şahmeran kendi öyküsünü anlatmaya başladı. Bir zamanlar, yani çok mu çok eskiden Mısır'da bir hükümdar vardı, çok bilgeydi. Bir gün Tevrat'ta son peygamberin anlatımına rastladı. Halk bilgisizliğinden kendi dininden olur düşüncesiyle son peygamberi anlatan kısmı Tevrat'tan ayırıp gümüş bir sandığa koydu. Gümüş sandığı hazinesindeki bir odaya yerleştirdi. Kapısını da duvarlar ördürtüp yerini belirsiz etti. Bir süre sonra ömrü tükendi. Ardında iki oğul bırakmıştı ve büyüğünün adı Belkıya idi. Belkıya hazine dairesini dolaşırken bir duvarın durumundan kuşkulandı. Duvarı yıktırınca gümüş sandığı buldu. Son peygamber övgüsünü okudu ve içine bir aşk düştü. Tahtını, tacını kardeşine bırakıp yollara düştü. Gide gide deniz kenarına vardı, gemiye bindi. Belkıya'nın gemi yolculuğu keyifli başlamıştı. Bir süre sonra gemi bir adaya yanaştı. Belkıya adaya çıktı, bir ağacın gölgesinde uyuyakaldı. Uyandığında karanlık çökmüş ve gemi gitmişti. Çaresizce haykırdıktan sonra adada yapayalnız kaldığını anlayarak olduğu yere çöktü. Bir süre sonra adanın öbür kıyısına vardı. Kıyıda boş bir kayık duruyordu ve kürekleri de içindeydi. Dalgalar onu benim bulunduğum adaya sürükledi. Aslında ben benimle karşılaşan insanoğlunu bir daha insanlar arasına göndermem.
İnsanlar arasına göndermem için bana söz vermesini istedim. Bizim yerimizi hiçbir insana söylemeyecekti. Belkıya hayal kırıklığı ve üzüntüyle Kudüs'e ulaştı. Camasp içini çekti ve "Ne olur siz de beni bıraksanız da gitsem, anama kavuşsam" dedi. Şahmeran anlatmaya devam etti. Belkıya Kudüs'te Ukab adında bir simyacı ile tanıştı. Bu bilimle uğraşırken bir gizeme ulaşmıştı Ukab. Davut peygamber oğlu Süleyman peygamberin bütün hayvanlarla konuştuğu, insanlara hükümdar olduğu ve rüzgarlara buyruk verebildiğini, bunu yüzüğüyle yaptığını öğrenmiş. Bu yüzüğü kim parmağına geçirirse yüzüğün güçleri ona boyun eğerdi. Ukab bu yüzüğü ele geçirerek Süleyman peygamber gibi dünyaya egemen olmak istiyordu. Ukab, Süleyman peygamberin bulunduğu adaya ulaşmak için denizleri, okyanusları aşmak zorunda olduğunu biliyordu. Dünyada pek az kişinin bildiği bir bitki vardı. Bu bitkinin öz suyunu ayağına süren suyun üstünde karada yürür gibi kolayca yürür de suya batmazdı. Aranılan bitkileri bulmanın tek yolu Şahmeran'la yürümekti. Çünkü Şahmeran'ın dolaştığı yerlerdeki bütün otlar ve ağaçlar dile gelip özelliklerini söylerdi. Ukab uzak ülkeleri gezmiş, gezdiği yerlerde garip serüvenler yaşamış olduğu söylenen gezgin Belkıya'nın Kudüs'e geldiğini duydu. Belkıya ile dost oldu. Süleyman peygamberin mağarasına gitmek istediğini, bunu ancak Şahmeran'ın yardımı ile yapabileceğini anlattı. Eğer Süleyman peygamberin mağarasına giderlerse ona son peygamberin yerini bulmada yardımcı olabileceğini söyledi. Belkıya o zaman Şahmeran'ın yerini bildiğini söyledi. Gizlice adaya gelip gizlenmişler, bana tuzak kurmuşlar. Dağ, taş, bağ, bahçe dolaştık durduk. Sonunda bulduk o otu. Hemen ayaklarına sürdüler. Yürüye yürüye adama kadar geldik. Dedim, ya Belkıya son bir öğüdüm var. Eğer oraya kadar gitmeyi başarırsanız mührü Süleyman'a almaya sen kalkışma. Bunun niye olduğunu ancak o zaman anlayacaksın. Ve denizin üzerinde uzaklaşıp gittiler. Yerimiz insanoğlu tarafından bulunduğu için yeni bir yere taşınmamız gerekti.
Belkıya ile Ukap ıssız deniz çölünün ortasında yol alıp yedi deryalar geçmişler, sonra varmışlar Süleyman'ın adasına. Varmışlar Süleyman'ın mağarasına. Belkıya anımsamış Süleyman'ın sözlerini, varmamış Süleyman'ın yanına. Ukap ise atılıvermiş. Tam yüzeye dokunuyormuş ki yer sarsıcı bir gürültüyle koskoca bir ejderha çıkmış ortaya. Son adımını atmış ki ejderhanın soluğu Ukap'ın tüm gövdesini sarmış. Belkıya Şahmeran'ın dediklerini anlamış. Yapayalnız bir başına denizin üzerinde günlerce, haftalarca, aylarca yol almış. Şahmeran sustu. Üzgündü. Camasp gidecekti, bunu biliyordu. Şahmeran, "Biliyorum, gideceksin. Seni daha fazla burada tutamam artık. Yalnız senden bir dileğim var. Yurduna döndükten sonra hiç hamama gitmeyeceksin. Çünkü Şahmeran'ı gören insanoğlu eğer hamama girerse belinden aşağısı pul pul olur. Gizini ele verir. O zaman beni gördüğün anlaşılır." İfritlerinden birini çağırıp Camas'ı çıkış kapısına dek götürmelerini söyledi. Sonra da ardından ağladı ve Camasp yeryüzüne döndü. Evinin kapısına varıp eşikten içeri adımını attığında anası çok şaşırmıştı. Camasp kendi içine kapandı, sakladığı giz onu insanlardan ayırdı. Günler, aylar, yıllar geçti. Ne ki günlerin birinde ülkenin padişahı Keyhüsrev ağır ve umarsız bir cilt hastalığına tutuldu. Veziri bilgin ve efsuncu bir kişiydi. Vezir Şehmur anladı ki bu hastalığın derdine tek çare Şahmeran'ın etidir. Şahmeran'ı yakalayıp keserlerse ve etini padişaha yedirirlerse padişah sayrılığından kurtulacak, ülkedeki kargaşa dinecekti. Alanlarda toplanan halk toplu halde hamamlara götürülerek yıkanıyor, belden aşağıları denetlenerek pullanıp pullanılmadıklarına bakıyordu. Sonra da salınıveriyorlardı. Nitekim günün birinde Camasp'ı da ele geçirdiler. Onu da gönderdiler hamama. Camasp daha yediği ilk tas su ile belden aşağısının pul pul olduğu görüldü. Pullanmış bedeni en katlanılmaz işkencelere hedef oldu. Sonunda dayanma gücünü yitirmeye, usul usul çözülmeye başladı.
Vezir Şehmur ve onun adamları mağaranın ağzına geldiler. Mermer kapağın kaldırılması ile bir ifrit belirdi. Başındaki gümüş tepside Şahmeran duruyordu. "Ben sana söylemiştim ya Camasp, insanoğlu ihanet eder," dedi. "Sana son bir öğüdüm var ya Camasp, ilk suyunu sen içme. O suyu bırak vezir içsin. İkinci suyu sen iç. Padişaha gelince etimden yiyip iyileşecektir." Şahmeran'ın 40 parçaya bölünmüş gövdesi suyun içerisinde yer değiştiriyor, su yüzüne çıkan her parça dile gelerek şifasını söylüyordu. Camasp ilk suyu içirdiği Vezir Şehmur'un ölüm haberini aldı. Camasp, Şahmeran'ın 40 parçasını 40 gün içinde padişaha yedirdi. Her geçen gün yaraları biraz daha iyileşiyor, kabukları dökülüyor, ağrıları diniyordu. Lakin Danyal oğlu Camasp huzura buyursun dendiğinde Camasp kenti terk etmiş, uzak dağ yollarına, abdallığın serüvenine yazgılanmıştı. Şahmeran. Seslendiren Özlem Tahmaz.